Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'ye İsveç ve Finlandiya önerisi, işte o şartlar. Değerli izleyenler, Başkan Erdoğan'ın teröre destek verdikleri gerekçesiyle İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine sıcak bakmadıklarını söylemesi, Avrupa'da gerçekleri duymanın verdiği bir şok etkisi oluşturdu. Peki Türkiye müzakere masasına oturur mu? İşte cevabı. Başkan Erdoğan'ın teröre destek verdikleri gerekçesiyle İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine sıcak bakmadıklarını söylemesi, Avrupa'da gerçekleri duymanın verdiği bir şok etkisi oluşturdu. Rusen Başkanı ve Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Salih Yılmaz, Türkiye'nin İsveç'le Finlandiya'nın NATO üyeliğine bakışı ilkesel olarak değerlendirilmelidir dedi. Rusen Başkanı Profesör Doktor Salih Yılmaz şu bilgileri verdi. NATO üyeliği söz konusu olan İsveç, Türkiye'ye silah ambargosu uyguluyor ve terör örgütlerini himaye ediyor. Finlandiya ise terör örgütlerine resmi destekle biliniyor. Ayrıca Finlandiya, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinde veto eden ülkelerdendi. Türkiye nasıl ki Avrupa Birliği üyeliğinde veto edilmişse, bu ülkelerde NATO üyeliğinde veto edilebilir. Ancak bazı şartlarda müzakere mutlaka yapılmalıdır. Peki nedir bu şartlar? Rusen Başkanı Profesör Doktor Salih Yılmaz aşağıdaki 7 şart gerçekleşirse iki ülkenin NATO üyelikleri için müzakere yapılabileceği yorumunda bulundu. İşte o şartlar. 1. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine evet demesi için hem bu iki ülke hem de diğer NATO üyeleri PKK-FETÖ konusunda yazılı garanti vermelidir. ABD ve diğer ülkeler PKK-FETÖ üyelerini iade etmelidir. 2. Türkiye'nin bu iki ülkenin NATO üyeliğine evet demesi için tüm NATO ülkeleri Türkiye'ye silah ambargosunu sona erdirmelidir. ABD özellikle Suriye'nin kuzeyinde ve Irak sınırında güvenli bölge için Türkiye'nin taleplerini karşılamalıdır. 3. Türkiye'nin bu iki ülkenin NATO üyeliğine evet demesi için tüm bu Avrupa Birliği üyesi NATO ülkeleri tıpkı Ukrayna-Moldova örneğinde olduğu gibi Türkiye'ye Avrupa Birliği üyeliği için garanti vermeli ve müzakere için süre sınırını kabul etmelidir. 4. Türkiye'nin bu iki ülkenin NATO üyeliğine evet demesi için Ukrayna, Moldova, Gürcistan'la aynı anda veya önce Avrupa Birliği üyesi yapılabilmelidir. Kıbrıs sorununun çözümü için garanti vermeli ve Ege Denizi'ndeki adalarda çözüm garantisi verilmelidir. 5. Türkiye'nin bu iki ülkenin NATO üyeliğine evet demesi için F-35 sorununa dair çözüm getirilmeli ve Türkiye'nin başta hava savunma sistemleri olmak üzere acil askeri ihtiyaçlarının karşılanacağına dair garanti verilmelidir. 6. Türkiye'nin bu iki ülkenin NATO üyeliğine evet demesi için Suriye'nin kuzeyinin tamamını daha önce sunduğu güvenli bölge planı garanti edilmelidir. Avrupa tehlikede de Türkiye değil mi? 7. Türkiye'nin bu iki ülkenin NATO üyeliğine evet demesi için Irak'ta ve Libya'da başta olmak üzere Batı Trakya, Kıbrıs, Doğu Akdeniz, Ege ve benzeri bölgelerdeki taleplerine çözüm garantisi sunulmalıdır.